Türkmenistan gündemi Türk dünyasının gündemiyle devam ediyor. Orta Asya'da temaslarda bulunan Ürdün Kralı Abdullah Kazakistan'ı ziyaret ediyor. Dün Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev Ürdün Kralı'nı Astana Havalimanı'nda resmi törenle karşıladı. Bugün de Cumhurbaşkanlığı Akorda'da tören düzenlendi. Ayrıntılar için Astana'ya dönüyoruz. Muhabir arkadaşımız Caner Salıbay bekliyor bizi orada. Caner, detaylar için sözü sana bırakıyorum.
Evet, Ürdün Kralı ikinci. Abdullah Kazakistan'da resmi ziyarette bulunur. Resmi ziyaret dün başladı ve Astana Havalimanı'nda Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev Ürdün Kralı ikinci. Abdullah'ı resmi törenle karşıladı. Bugün de Cumhurbaşkanlığı Sarayı Akorda'da bir resmi törenle Ürdün Kralı burada karşılanacak ve ziyaret iki ülke arasındaki ilişkileri güçlendirmeyi amaçlıyor. Özellikle kapsamlı diyaloğu geliştirmek ve Şubat iki bin yirmi beşte Kazakistan Devlet Başkanı Tokayev'in Umman'a yaptığı resmi Amman'a yaptığı resmi ziyaret sırasında varılan anlaşmaların anlaşmalar için somut adımların atılması da bekleniyor ve görüşmeler, görüşmelerin merkezinde ticaret, enerji, ekonomik işbirliği, tarım, gıda güvenliği, ilaç sektörü, bilişim ve dijitalleşme gibi önemli konular var ve bugün de Kazakistan tarafı ve Ürdün tarafı arasında Kazak-Ürdün İş Forumu yapılacak ve üç yüzden fazla girişimci bugünkü iş forumunda bir araya gelecek ve bu ziyaret kapsamında Tokayev ve Abdullah arasında görüşmelerin yapılması da bekleniyor. Aynı zamanda heyetler arası toplantıda yapılacak. Şubat ayında yapılan anlaşmalara dönelim isterseniz. Kazakistan Devlet Başkanı Şubat ayında Amman'a resmi ziyarette bulundu ve önemli birçok anlaşmaya imza atıldı ve aslında Tokayev'in o gün yaptığı, o sırada yaptığı resmi ziyaret bugün için de önemli bir adım oldu ve o e, ziyaret kapsamında ortak projelere imza atıldı. Özellikle tarım alanında Kazakistan Tarım Bakanlığı ve Ürdün Sanayi ve Ticaret Bakanlığı arasında Kazak buğdayının Ürdün ihracatı konusunda anlaşmaya varıldı ve burada bir ana tedarikçi olarak şirkette belirlendi. Öte yandan Ürdün şirketi Kazakistan Tarım Bakanlığı ile ülkedeki damızlık kanatı üretim tesisi inşası konusunda da anlaşmaya vardı. Aynı zamanda ilaç ve sağlık sektöründe Ürdün'ün bir şirketi Kazakistan pazarına girmeye ilgi gösterdi ve bugün de yapılacak iş forumu sırasında bu işbirliği, yeni işbirliği için imzaların atılması da bekleniyor. Dijitalleşme ve eğitim alanında Astana Hub şirketi ile Ürdün şirketi arasında dijitalleşme ve eğitim alanında yeni işbirliği için adım atılacak. Şubat ayında Enerji Bakanlığı ile Ürdün Atom Enerji Komisyonu arasında nükleer enerjinin barışçıl kullanımı konusunda da mutabakat zaptı imzalanmıştı. İnşaat ve yatırım sektöründe de birçok yeni işbirliğinin açılması için de bugün de imkanlar değerlendirecek ve doğrudan hava bağlantısı konusunda da Kazakistan ile Ürdün arasında doğrudan açılış, uçuşların açılması konusu da bugün gündemde olacak ve Haziran iki bin yirmi altıda haftada iki kez başlatılması planlıyor Ürdün tarafı. İki aşamalar, ilk aşamalarda seferleri sübvanse etmeye hazır olduğunda açıkladı ve hava ulaşımının açılması turizm, iş dünyası ve insan ilişkileri açısından da önemli bir adım olacak ve bu ziyaretten beklentileri konusuna gelirsek de Kral ikinci. Abdullah'ın Kazakistan ziyareti iki ülke arasına ilişkileri yeni bir ivme kazandıracak ve Şubat iki bin yirmi beşten başlatılan işbirliği konusunda da yeni adımların atılması bekleniyor. Gündemde doğrudan uçuşların başlatılması, nükleer enerjinin barışçıl kullanım, kullanımı gibi önemli konular var diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay Kazakistan'ın gündemini aktardı değerli izleyenler. Önemli ekonomik işbirlikleri yapılacak orada.